Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle birlikte Brawl Stars'ta çift hesaplaşma oynuyoruz. Şu an oyun açılmıyor nedense. Bakta mı kaldı lan bu? Yarım saattir 7 5 7 5 7 6 2 falan oluyor. Arkadaşlar oyun bakta kaldı. Oha, 10 olmuyor. Arkadaşlar bir dakika, ben 10 yapıp geleyim. Bu mal kimse gelmiyor, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bir aldım. Onu bıraktım, bir aldım. Bir daha güzel. İki seviye 140 bin, 140 bin ha. Hop. Hop. Piu. Lan! Oğlum satıcı! Leo sen ne satıcı bir piçsin. Ya arkadaşlar şunun yaptığı terbiyesizliği görüyor musunuz? Ya arkadaş olalım dedi. Gittim arkadaş olmaya. Ağzıma vurdu. Git. Arkadaşlar ben bu dünyada sadece birden nefret ediyorum. Ya canı 2 ya. 2 tek vuruşluk tek. Hiç sevmiyorum ben bunun, Allah cezasını vere. Yemin ederim hiç sevmiyorum ya ben B'yi. Ya arkadaşlar canı 3200 canlı bir karakter olur mu ya? Hiç gördünüz mü 3200'lük? Ya Allah senin cezanı ya. Ya alma onu. Arkadaşlar bunu öldürmenin adı nedir? Dedim ben ona. Benim yüklerimi hangi bok çalar lan? Aa, naniyim ben, nani. Kaç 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 kaç. Bunun da canı az. Tamam, kabul ediyorum. Bununki daha az ama bu daha çok vuruyor. Ananı nı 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 nı. Arkadaşlar oh no. Bir kupa kazandık. Şimdi artık kralla oynamaya geldim. Leon Turkish. Leon about Turkish ile oynuyoruz. Leon Turkish. I am Leon. Ben Leon'um lan sapşal. Woo. Arkadaşlar Colt benim seri düşmanım bu arada.
Colt bu arada benim seri düşmanım. Colt'u öldürmek benim herkesi öldürdüğüm anlamına gelir. Colt benim dünyanın en büyük... Oha! Oha! Ay. Adama kim dalıyor? <laughs> Aha! Arkadaşlar bu arada hesabımı hackerlar çaldı, ondan bu hesapla oynuyorum. Benim diyen hesabım. Şimdi buraya gelecekler. Sinsilik yapıyorum. Ve geliyorum, öldürüyorum. Ve seni de gebertiyorum. Çünkü sen çok cırcırcırcırlıyorsun. Oha. Oha. Oh no. Oh no. Oha. Hacker. Hackerlarım lan seni. Oha. Kes lan sesini, sen kim köpeksin lan? Geber lan. Geberin. Herkes bana dalıyor. Arkadaşlar beni kimse sevmiyor ya. 4 kişi bana daldılar. <laughs> Kimseler sevmiyor artık beni. Ne zamanlar çıksam beni öldürüyor. Nedeni sinsiyim diye. Neden sinsi Leon'muş? Ne varmış Leon'umla? Benim Leon'um herkesten güçlüdür kardeşim. Hadi lan ben de korktu oynuyorum oğlum. Siz kimsiniz lan? Bu da şu an arkadaşlar. Sizin için birinci olmaya çalışacağım. Ay. Arkadaşlar bu arada video bitiyor. Yani belki video şimdi bay bay demeden kapayabilirim yani, kusura bakmayın. Nedeni çünkü ben kaç bilmiyorum. Kaç dakika yapabilirim bilmiyorum. Ben şu an oynuyorum, birinci olmaya çalışıyorum. Olursam da zaten söylerim size. Arkadaşlar ben az kişi kalıp gelim. Nedeni ben yetmez. Arkadaşlar sizin için birinci olacağım dedim. Yemin ederim başka ölüp maça girmedim. Sizin için birinci olacağım dedim. Arkadaşlar yeni videomuz saat 8'de gelecek. Arkadaşlar bu kulübe girmeyi unutmayın. Nonali ve Emir. Bu herkes için aile dostu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.